Trump'tan bir mesaj mı alındı? Yoksa Amerika Birleşik Devletleri bu konuda bir uzlaşma mı sağlandı gibi bir soru ister istemez benim aklıma geldi. Şimdi bir yandan da şu soru herkesin aklına geliyor Sayın Mahalli. Tabii bir yandan da toplumun vicdanında acaba nasıl yankı bulacak? Bakın işte bahsettiğiniz acaba bir af sürecine doğru mu gidiyoruz? Cezaevinden bu anlamda tahliyeler mi olacak? Bu arada CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı içeride, pek çok belediye başkanı cezaevinde, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ cezaevinde, Selahattin Demirtaş 8 yıldır cezaevinde. Ya toplumun vicdanı da acaba bunun yansıması sizce nasıl olur? Yanıtı belli gerçi bu sorunun da tabii ki.
Şimdi tabii iktidar toplumun vicdanı gibi bir kavramı çok fazla ciddiye almıyor. Onu söyleyeyim. Yani iktidar kendine göre bir plan, program ve süreç geliştirmiş. O yolda iç ve dış politikadan kaynaklanan bir süreç geliştirmiş. Orada devam edecek. Yani orada herhangi bir geri adım atacağını ben sanmıyorum. Çünkü bir daha söylüyorum. İç ve dış, iç ve dış. Yani ABD Suriye üçgeninde düşünün, İsrail üçgeninde düşünün, Irak üçgeninde düşünün. Şimdi içeriye döndüğümüzde toplum şöyle bir matematik yapıyor. İktidar pardon. Şöyle diye düşünüyorum tabii. Diyor ki şimdi kardeşim tamam ben kendi seçmenini ikna ederim. İktidar böyle düşünüyor. Yani bütün olup bitenlere rağmen <laughs> AK Parti'nin oy oranı şu anda 26, 27, 28, 24 falan. Şimdi MHP'de %5, 6, 7 etti işte efendim 35. Şimdi gelen esas pazarlık nedir peki? Yani iktidar ben bu %35'i MHP ve şey açısından söylüyorum, AKP açısından. Bu nasılsa benim. Yani bu hiçbir yere gitmez. Takla da atsak, bilmem ne de yapsak, da satsak, memleketi de alsak, Suriye'yi de katsak, Irak'ı da alsak değişmiyor bu onlara göre. Şimdi geri kalan nedir peki? Esas kavga, siyasi anlamda söylüyorum. Dem, yani deme verilen oylar yaklaşık olarak işte 6 milyon civarında hesaplanıyor. Şimdi o da şöyle düşüyor yani %10, %10. Şimdi %10'u eğer Abdullah Öcalan çıkartılırsa, Selahattin Demirtaş çıkartılırsa ve diğerleri çıkartılırsa, yani bütün demli, HDP'li, bütün belediye, eski belediye başkanları, milletvekilleri, kadroları, militanları hepsi çıkarsa ve dağdakiler geri dönerse ve Türkiye'de hiçbir sorun çıkmazsa, bu anlamda bir sorun çıkmazsa, dolayısıyla 6 milyon seçmen onlara göre bana oy verir diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bence yaptıkları hesap bu. Kesin bu. Başka bir hesap yok. Onun için DEM'de dikkat ederseniz, yani bu halk ne diyeyim heyecanla çok fazla katkı sağlamıyor. Yani Ekrem Bey'den dolayı CHP mitinglerinde en azından şimdilik insanlar birebir gidiyor. Birebir katılıyor, birebir her şeyi yapıyor. Ama düşünün yarın öbür gün Abdullah çıksa İstanbul'da diyelim ki Galatasaray maçında gitse, seyretse tabii ki orada bir yuu filan denilecek. Ama Kürt seçmenler aslında hani kamuoyu vicdanı ve tepkisi diyorsunuz da o olacak. Ama öbür tarafta da Kürt seçmenler yani Abdullah Öcalan'dan dolayı DEM partisine 6 milyon oy veren insanlar büyük olasılıkla DEM'in ve Abdullah Öcalan'ın çağrısını dinleyerek gidip Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy verir diye hesaplıyordur iktidar.
İktidarın hesabı bu ama tabii o hesap şaşar mı? Onu da göreceğiz. Şimdi hemen bir hastaneye dönelim. Yönetmenim beni uyardı. Ceren Ural ve Murat Erkmen'in hazır olduğu bilgisiyle hastaneye gidelim. Sırrı Süreyya Önder'in ameliyatı tamamlandı dedik. 10 saatlik bir ameliyattı. 23.54'te başladı ameliyat. Ceren, bir açıklama yapıldı mı? Ne zaman yapılacak? Nedir Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu? Ameliyatın nasıl geçtiğine dair bir bilgi var mı?
Bilge Yurttagülen, aslında açıklama yapılması bekleniyor hastane yönetiminden. Bu süre zarfında biz de yakın takipteyiz Murat Erkmen'le birlikte. Dün akşam oldukça yoğun dakikalar yaşandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili hem de DEM Parti'nin İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder dün akşam saatlerinde saat 22.10 civarı kalp krizi geçirdi ve ambulansla buraya hastaneye getirildi. O ameliyat en az 8 saat sürdü ve 5 tane profesör Sırrı Süreyya Önder'in ameliyatına eşlik etti. Oldukça önemli bir ameliyattı çünkü Sırrı Süreyya Önder'in aort damarı yırtılmıştı. Ameliyathanede hem aort damarı dikildi hem de bir damarına da bypass operasyonu geçirildi. Tıbbi olarak ameliyat hala bitmiş değil. Çünkü Sırrı Süreyya Önder halen ameliyathanede bekletiliyor. Çünkü olası bir komplikasyon yaşanırsa hemen müdahale etmek amacıyla şu anda kendisi yoğun bakıma alınmadı. O yüzden ameliyatın nasıl geçtiğine dair doktorlar da şu anda net bir ifade, bir açıklama yapamıyor. Çünkü yoğun bakıma aldıktan sonra Sırrı Süreyya Önder'in kalp ritminin normalde belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Bunu da ameliyattan sonra yoğun bakıma aldığı süre zarfında doktorlar kontrol edebiliyor, takip edebiliyor süreci. O yüzden de şu anda ameliyat bitmiş. Evet, şu anda bir işlem yapılmıyor Sırrı Süreyya Önder'e ama eğer herhangi bir şey olursa bununla birlikte de hemen müdahale edebilmek amacıyla kendisi şu anda ameliyathanede bekleniyor. Tabii bugün oldukça siyasetten de çok fazla kişi Sırrı Süreyya Önder'in haberini alır almaz buraya geldi. İlk başta DEM Parti eş genel başkanları buradaydı. Geceden bu yana açıklamalar yaptılar. Süreci yakından takip ettiler.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu süreci yakından takip ettiğini dile getirdi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bir mesaj yayımladı ve bu süreçte kendisi de özellikle geçmiş olsun dileklerini iletti. Bununla birlikte şimdi hastanede oldukça yoğun dakikalar yaşanıyor. Hem basının burada çok yoğun ilgisi var hem de içeride de aynı şekilde milletvekilleri hem de Sırrı Süreyya Önder'in yakınları içeriye girip çıkıyorlar. Şimdi dediğimiz gibi hastane yönetiminden bir açıklama gelmesi bekleniyor. Sürece dair yeni detayları kendileri bizlere aktaracağız. Biz de Murat Erkmen'de buradayız. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Yeni sözü tekrar size bırakalım.
Ediyoruz. Ceren Ural ve Murat Erkmen gelişmeleri takip ediyor. O ameliyatın gerçekleştiği Şişli'deki hastanenin önünde değerli izleyiciler. Bakacağız ayrıntılara. Ben bir kez daha Hüsnü Mahalli'ye dönmek istiyorum. Bu bağlantı dolayısıyla bir ara vermiştik. Şimdi o zaman bu hemen gazete pencereden bir haber arkadaşlarımdan ekranlara taşımalarını isteyeceğim. Bu süre içerisinde şimdi bir yandan da Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik uygulanan bu kayyum politikaları en son halka olarak Ekrem İmamoğlu ve Şişli Beylikdüzü Belediye Başkanlarının beraberinde gözaltına alınması ve bu süreçte DEM Parti'yi sessiz gördük aslına bakarsanız ya da yeterli tondan tepki gösterilmediği yönünde eleştirilmişti hatırlayacaksınız gazete Pencere. Şimdi bu noktada Tülay Hatimoğulları, DEM Parti Eş Genel Başkanı, onun söylemiş olduğu sözler dün çok konuşuldu. Bu konuda da ben yorumunuzu almak istiyorum. Çünkü Tülay Hatimoğulları Partisi'nin meclisteki grup toplantısında Öcalan'ın çağrısını bir kere asrın çağrısı olarak değerlendiriyor. Onu da söyleyelim. Barış istiyoruz diyen bir halk var. Bir ay geçti hiçbir somut adım atılmıyor diyor. Şimdi burada sürece ilişkin bir eleştiri var anladığımız kadarıyla. Yargıyı kullanarak iktidarın CHP'ye yönelik baskılarını eleştiriyor. İktidarın yargı ve güvenlik güçlerini kullanarak CHP'yi siyasetin dışına itmeye çalışması kabul edilemez diyor. Şimdi bu sözleri nasıl yorumlarsınız? Hem süreçle ilgili olarak hem CHP'ye yönelik operasyonlar ve Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ile ilgili eleştirileriyle ilgili. Ne dersiniz?
Ya şimdi o kadar komik bir durum ki bu. Yani dün ben İzmir-İstanbul otobanında geliyordum arabayla. Şimdi doğal olarak hani radyo dinliyorum. Tabii radyolar televizyonlara bağlı. Dolayısıyla bir baktım yani bir televizyon galiba CNN'de şeyi anlatıyor. Ekrem Bey'in işte şöyle olmuş da çalmış da çırpmış da yolsuzluklarda şunlar da bunlar da ciddi ciddi oturmuşlar. Bunları anlatıyorlar. Diğer televizyon yanlış hatırlamıyorum NTV'di galiba. O da şeyi anlatıyor.
CHP kurultayını anlatıyor.
Hı hı.
Efendim işte çalmışlar, çırpmışlar, işte o onu satın almış, o onu bilmiş. Bakın nelerle uğraşıyorlar. Yani bir yıldır bununla uğraşıyorlar. Yani Ekrem Bey'den tutuklanmadan önce de yapıyorlardı bunu. Şimdi daha da yapıyorlar. Ya yani hani siyaset dışı Tülay Hanım'ın söylediği olay CHP'yi siyaset dışı. Evet, bunlar kafaya koymuş. Yani iktidar kafaya koymuş. Hele hele yani bütün kamuoyu, onların da yaptığı kamuoyu araştırmalarda çünkü görüyorlar CHP hep birinci parti, hep birinci parti ve giderek yükseliyor. İki, Ekrem Bey içeriye atmakla CHP'nin potansiyeli daha da arttı. CHP'ye duygusal bir yaklaşımı olan, oy vermeyen ama en azından son zamanlarda bu işte sokak meselelerinden, gösterilerden, kadınlardan, gençlerden, ha işte son kurultayda Özgür Bey'in işte partiyi toparlamasından, bütün bunlardan dolayı CHP'nin hani şeye yansımayan, kamuoyu araştırmasına yansımayan bence potansiyeli artıyor. Ben görüyorum çünkü. Şimdi dolayısıyla doğal olarak iktidar, evet iktidar CHP'yi siyaset dışı bırakmaya niyetli o çaba içinde. Şimdi CHP ne yapar ne yapmaz o ayrı bir konu. Ama en azından Tülay Hanım'ın yani DEM Parti eş başkanı olarak hani tamam siyaset dışı bırakmak istiyor da siz ne yapmak istiyorsunuz DEM Parti olarak? Yani buna seviniyor musunuz, üzülüyor musunuz? Hani böyle bakmak gerekiyor ya da sormak gerekiyor Tülay Hanım'a ve DEM'deki yönetici arkadaşlara. Şimdi siyaset hani bu şey gibi, bugün benim yarın senin, sırayla herkesi tasfiye. Yani bugün diyelim ki Tülay Hanım'ın söylediğine dönmek açısından CHP siyaset dışı bırakıldı. Tamam. Öbürsü günde DEM Parti siyaset dışı bırakıldığından olacak. Yani böyle bu kavga bir hani ülkeyi sevip sevmeme meselesidir. Ya ülkeyi seversiniz, yurtsever olursunuz. Hep herkes için geçerli bu. Ya da kardeşim tamam bırak ama nasıl hani herkes işte kendine göre bir dümen kurmuş, bir düzen kurmuş, bir üçkağıtçılık kafasıyla toplum bir alem olmuş. Birebir bireycilik, egoizm, lümpencilik, oportunizm almış başını gidiyor ve bununla devam edelim. Böyle düşünüyorsanız o zaman tamam oturun oturduğunuz yerde başınıza gelen bütün kazıkları da, gelecek olan <laughs> yiyeceğiniz kazıkları da şimdiden kabullenin, oturun. Yani %30 elektrik zammını kimse konuşmuyor. Köprüden geçiyoruz. İşte <laughs> İzmir'den dün geldiğim için onu söylüyorum. 1000 lira, otoban 1000 lira, bilmem ne 1000 lira. Bu ne?
Yani bir köprüden geçiyorsunuz Osman Gazi'den 1000 liraya, 1000 küsür de yanlış hatırlamıyorsam. Otobandan da geçiyorsunuz 1000 lira. Niye? Niye abi? Yani o çetelere para kazandırmak için niye vatandaşa kazık atıyorsunuz? Bir tane köprü yapmışsınız. Nedir bu? Ve devletsin sen, yapmak zorundasın. Dünyanın her tarafında köprüler yapılır.
Tabii.
Ama işte o zaman kabulleneceksin. Kabulleneceksin. Bak kimse konuşmuyor elektriğe yapılan zam. Dünyanın her tarafında petrol fiyatları çakılmış düşüyor. Bizde benzine, mazota zam. Neden? Çünkü Ekrem Bey içeriye alındığından bu yana 30-40 milyar dolar Merkez Bankası'ndan uçmuş gitmiş. Borsa çakılmış, altın fırlamış gitmiş. Bunun bedelini kim ödüyor? Vatandaş ödüyor.
Başlangıç.
Vatandaş eğer kabulleniyorsa zaten hiçbir sorun yok.
1999 yılından beri toplam